İstanbul Yenibosna'da ünlü markalar alışveriş çadırında buluştu. Mağazadaki fiyatının neredeyse yarısına satılan ürünler büyük ilgi gördü. Satışlardan elde edilen gelirle omurilik felçlileri için tekerlekli sandalye alınacak. İndirim çadırının bir başka adresi de var. Tekirdağ Çorlu'ydu.
Soğuk havayı dinlemeyen İstanbullular indirim çadırına koştu. Fiyatlar ucuz olunca poşetler doldu.
Ne aldınız?
Yorgan.
Ne kadara?
yirmi T L.
Gömlek baktık, ceket baktık, mont falan baktık. Fiyatlar iyi güzel ama bir de annemizi getireceğiz. <laughs> Ona bakacağız. Evet, aynen.
Burası İstanbul Yenibosna'da bir alışveriş çadırı. Ünlü markaların ürünleri yaklaşık yarı fiyatına rafta.
Fiyatlar yüzde yetmişlere kadar düşmüş durumda.
Beyime tişörtlerden geçen hafta aldık. Hoşumuza gitti. Bir tane daha bakalım dedik.
Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar güzel. Piyasaya göre çok güzel. İşte ikinci, üçüncü alışımız bu artık.
En çok giyim alışverişi yapıldı.
Kış geldi. E, yılbaşı da yaklaşıyor. Çoğunlukla mont e, ürünlerimiz iyi gidiyor.
Bir amacı da var bu alışveriş çadırının. Alınan her bir üründen elde edilen gelir omurilik felçlilerine destek olacak.
Biz üç genç arkadaş bir araya gelerek İstanbul'un önde gelen firmalarını bir çadırda toplayıp onları sosyal sorumluluk projesiyle beraber birleştirerek akülü ve tekerlekli sandalye almaya ikna ettik diğer firmaları. Şubat ayının yirmi sekizine kadar buradayız.
Başka bir markalar çadırı da Tekirdağ Çorlu'da müşteriyle buluştu. Doların sarstığı piyasayı canlandırmak için birçok marka büyük indirimlerle yerini aldı.
Çorlu için böyle bir festivalin devamını istiyoruz. Yani fiyatlar da şu ekonomik e, sıkıntılı olduğu zamanlarda, dönemlerde vatandaşlar için de, bizler için de, yani herkes için, esnaf için de e, böyle festivallerin devamını diliyoruz.
Hem esnaf hem de müşteriler uygulamadan memnun.
Çorlu'ya böyle bir şey gelmesi çok hoşumuza gitti. Biz de hemen geldik alışverişe. Fiyatlar da hoşumuza gitti. Çok güzel.
Yenibosna'daki alışveriş çadırı yirmi sekiz Şubat, Çorlu'daki markalar çadırı ise on beş Ocak iki bin on yedi tarihine kadar açık kalacak.